Başla.
Ellerim tombik tombik, gülerim komik, güleri güzelliği görünmez.
Buraya bak.
Saçımın bakım ister, hepsi hepsi bulamazı tırnaka, kelamisi kulaka. Sokup tadaleme, soğuk sulardan içme, burası alaba, doktor gidip oraya, yine yapar babana. Ayarcı parmak kısık anneni çağırma.
Elini çek burnundan. Bitti mi?
Bitti.
Peki söyle bakayım. Sen Burhan Cici mi ö mü?
Evet.
He? Burhan Cici mi ö mü?
E.
Münevver Cici mi ö mü?
E.
Anne Cici mi ö mü?
Dede anne.
Baba Cici mi ö mü?
Dede.
Yağmur Cici mi ö mü?
Dede.
Babaanne Cici mi ö mü?
Dede.
Dede Cici mi ö mü?
Dede.
E Burhan niye ö?
Ama bu han ö.
Neden?
Ama bu han ö.
Sana sana çikolata veriyor ama.
Ben dedeyim. Ama
Peki Münevver niye ö?
ama bana gidiyor.
He, buraya bak, buraya bak. Münevver'i cici yaptın mı? Peki Sena?
Hı.
Sena cici mi ö mü?
Sana dede.
He, peki Sevim?
Dede.
Peki başka kim kaldı? Melike? Küçük Melike. Buraya bak.
Dede.
Merve?
Dede.
Zehra?
Dede.
Betül?
Dede.
Ayşe Melek?
Dede.
He, baba?
Dede.
Tamam, hadi bay bay yap herkese.
Bye bye.
Sizi çok seviyorum de.
Sizi çok seviyorum.